Bakan Selçuk Hatay'da çeşitli ziyaretler gerçekleştirdi. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk Hatay'da çeşitli ziyaretlerde bulundu. Bakan Selçuk, ilk olarak Türk-İş tarafından Şehit Korgeneral Osman Erbaş adına düzenlenen fidan dikim etkinliğine katıldı. Daha sonra Hatay Valiliğini ziyaret ederek Vali Rahmi Doğan'la görüşen Bakan Selçuk, burada ayrıca sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle de bir araya geldi. Selçuk, ardından Antakya Belediyesi'ne geçerek Belediye Başkanı İzzettin Yılmaz'dan çalışmalar hakkında bilgi aldı. AK Parti İl Başkanlığı'nda da Başkan Adem Yeşildal ve partililerle de bir süre görüşen Bakan Selçuk, burada tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı. Bakan Selçuk, programı kapsamında Suriye'nin İdlib bölgesinde geçen yıl düzenlenen hava saldırısında şehit düşen Teğmen Mustafa Bayraktar'ın ailesini de ziyaret etti. Son olarak Covid on dokuz salgını nedeniyle Suudi Arabistan'dan Hatay'a getirilen beşiz bebekli Huyluoğlu ailesini ziyaret eden Bakan Selçuk, Merve Hüseyin Huyluoğlu çiftiyle bir süre sohbet ederek çocukları sevip bir süre onlarla zaman geçirdi.